Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl short videosu nasıl yapılır CapCut'tan onu göstereceğim. Buradan CapCut'a gidiyoruz arkadaşlar. Benim videom çok fazla yok ama neyse siz söyleyeyim size. Bitti için. Bakın size videolarımı göstereceğim. Birinci videom buydu. Ee, bunu yapmak için biraz uğraştım. Ama şu an yüklemek istemiyorum. Buna bakıyoruz. Hadi bakalım. Burayı böyle şey ekledim. Ve bir keypad ekledim. Böyle oldu. Şöyle göstereyim. Ee, bunu şimdi e, şöyle koydum. Şeye bak. Bu arada yeni videom gelmiş. Bugün buna bakıyoruz. Böyle arkadaşlar. Sonra da böyle arkadaşlar. Yakında yeni böyle bir yapacağım. Böyle çocuk bir yapacağım. Böyle göstereyim. Şu an odamın içinde dolaşıyorum. Bakın oturuyor sanıyorsun. Hayır. Şöyle bakın. Burada şöyle şey yapıyorum. Burada ikinci video. Burada dördüncü mü beşinci mi videom veya altıncı mı videom. Bir çocuğa yemek yediriyorlar. Şey olmuş. Burada böyle yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Benim Toca Life Zeynep hesabına abone olun. Arkadaşlar. Onu isterim. Ben de bunları için arkadaşlar. Yap diyorsanız yapacağım. Ama bunlardan yapacağım. Şu dansı biz yapamadım arkadaşlar. Ama yaparsam size göstereceğim. Bakın şöyle bir.
You got that big, big better keep my mouth shut. I'll You got that big, big better keep my mouth shut. I'll
Bana yaptım arkadaşlar. Bunu, bu şarkıyı kullanacağım.
Gel bir sarıl. Calor, chata tá pegando fogo.
Böyle arkadaşlar bu videoları izliyorum ben. Böyle videoları izliyorum. Hmm.
見た目にとらわれない。見た目にとら見た目にとらわれない。
Evet arkadaşlar, şimdi CapCut'ta nasıl şey yapılır onu göstereceğim. Şimdi şu videomu CapCut'tan silelim. Bakın bu videomu. Hepsini silelim. Gelin. Sil. Size basıyoruz. Bunu da böyle siliyoruz. Burayı da böyle silmemiz lazım. Dakika. <laughs> Size göstermek için siliyorum arkadaşlar. Nasıl yaptığımı. Kapak gerçekte bu değil. Arkadaşlar size yenisini yapacağım. Sizin için. Projeyi kaldırdım şu an. Şimdi yenisini yapıyorum. Bakın şunları kullanarak yaptım. İlk önce buradan bunu seçiyoruz. Ama yamuk ama biraz sonra düzelteceğim onları. Bakın böyle bir eklememizi yaptık. Ama bu zaten böyle yapıyor. Şuradan başlayıp buraya şey ekleyeceğiz. Altına klip mi ekleyeceğiz. Biraz sonra sonra buradan sonra buraya yeni bir tane ekliyoruz. Şöyle böyle böyle böyle. Tamam. Bunların hepsini ekledik. Şimdi hepsini eklediğimize göre şöyle şey yapmamız lazım buraya. Alta gelecek bir şey. Şimdi böyle böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar az önce yapmıştım ama ya. Olmadı. Sil şunu. Sesimizi ekliyoruz. Ses ekle basıyoruz. Buradan sesler basıyoruz. Benim en son, en son seçtiğim buydu. İstiyorsanız pop'tan bir tane seçelim. Pop. İlk. Tamam. Bu, bu güzel. Hani bunları böyle ekliyoruz ama uzun olmaması lazım. Şöyle.
Hı, şurada biraz gidiyoruz gidiyoruz. Tamam, burada durduruyoruz. Burayı yaptık ya. Aşağıya şey gidiyoruz. Sonra bunu sildik. Bir tuval mi ekliyorduk? Yok. Lan. <laughs> Nereden yapıyorduk lan bunu? Orandan mı yapıyorduk? Yok. Bekle, şunları düzeltip geliyorum. Bir dakika.
It's romantic.
Tamam.
All my life, surrounded by couples all the time.
Burada bozuyor. Buraya alalım. Ve böyle yapalım. Tamam. Bitti burada. Şurayı ekledim de. Heh, bildirim ekle. Allah'ım sana şükürler olsun, buldum. Buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum. Ekle. E basıyorsunuz. Sonra buradan bunlar ekleniyor. Ama şöyle kısa yapacağız. Şuraya kadar. Tamam. Tamam, geri gidiyoruz. Buradan bunu ekliyoruz. Buradan gidiyoruz. Şunu şey yapıyoruz. Bakayım nereye giyeyim. Bir dakika. Bir dakika. Böyle. Arkadaşlar yaptık. Bakın böyle. Şuradan da başlayalım. Bir dakika şunu başlayalım.
Tamam arkadaşlar, oldu. Bakın iki saat uğraştım ya. Annemin şarjı bitmiş. Evet arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz ama arkadaşlar bakın bu buraya basıyorsunuz yani. Buradan nereye basıyorsunuz? Bindirme, bindirmeye basın. Oradan da ekleyebiliyorsunuz işte. Onu söyleyeyim size. Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ama ben sizi arka planımla karşılamak istiyorum. Peki. Evet arkadaşlar, bay bay.